Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Bodrum'da ve maalesef o anlar dehşet anları diyebiliriz ve haberin detayları geliyor.
Üstüne öldürüyordu adam.
Üzerine sürüyor kasten.
Adam öldürüyordu.
Olabilir, kasten üzerime sürdü. Kasten. Kasten kamera kayıtları var.
Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Bodrum'da trafik polislerinin dur ihtarına uymayarak büyük bir kaosa yol açtı. Emniyet şeridinde ilerleyen Çıtak polis memurunun üzerine aracı sürünce ekipler havaya uyarı ateşi açmak zorunda kaldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Çıtak gözaltına alındı. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Bodrum'da trafik kurallarını hiçe sayarak emniyet şeridinden ilerlerken polis ekiplerinin dur ihtarına uymadı. Çıtak'ın kamyonetiyle polis memurunun üzerine araç sürmesi üzerine gergin anlar yaşandı. Polis Çıtak'ı durdurmak için önce silah çekti, ardından havaya uyarı ateşi açtı ve Bodrum Sıcak Haber'in aktardığına göre ehliyet ve ruhsat kontrolü sırasında Çıtak'ın aracı tekrar çalıştırılıp kaçmaya çalıştığı belirlendi. Polis memurunun üzerine araç sürülmesiyle tehlikeli bir durum oluşurken Çıtak'ın başka bir araca binip kaçmayı denediği ancak başarısız olunca kendi kamyonetine dönerek kapıları kilitlediği öğrenildi. Dilan Çıtak aracının içinde ağlayarak şu sözleri söyledi. Bu zorbalık, görüyorsunuz. Arabamla tertemiz gidiyorum. Ne gelmiş olabilir benim başıma? Trafik polisi çıkardı, silah sıktı havaya. Herkes şu an videoyu paylaşacak. Yapmayın. Hoş değil. İneceğim arabadan ama kameraya çekiyorlar dedikçe beni zorbaladılar ve insanlar utanmazca kamerayı çekti. Kocam şu an emniyet müdürüne kadar ulaştı. Ben trafik polisinin duran bir araca silah çekmesini bütün her yerde paylaşacağım. Ünlü olduğumu bilerek yaptı. Olay yerinde bulunan basın mensupları Çıtak'ın kendilerini görüntülemelerine tepki göstererek hakaret ettiği ve agresif tavırlar sergilediğini iddia etti. Çıtak daha sonra kamyonete binen polis eşliğinde karakola götürüldü ve şarkıcı Dilan Çıtak Bodrum'da polisin üzerine araç sürdüğü iddiasıyla gözaltına alındı. Ve bizler de kanalımız olarak bütün yorumu size bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.